2,5 milyar dolar serveti var. Yaşadığı yerde yol, su, kanalizasyon yok. İşlerini Hindistan'da ücra bir köyden yöneten Silikon Vadisi milyarderi Sridhar Vembu. İşte hayatını anlatacağımız önemli isim ta kendisi. Etraftaki yemyeşil pirinç tarlalarına bakan Sridhar Vembu, uzaktan kumanda CEO'su gibiyim diyor kendisiyle ilgili. Sridhar, 1996 yılında kardeşleriyle birlikte ABD'nin küresel teknoloji ve keşif başkenti Silikon Vadisi'nde şirketleri Zoho'yu kurdu. Yazılım şirketi Zoho'da artık 9500 kişinin çalıştığını ve Forbes dergisinin tahminlerine göre Vembu kardeşlerin servetinin 2,5 milyar dolara ulaştığını söylemekte fayda var. Ancak hayatının 30 yılını Kaliforniya'da geçirip şirketini önde gelen yazılım firmaları arasında sokmayı başaran Sridhar o aşamada daha sakin, hatta birçoğumuzun yapamayacağı kadar sakin bir yerde, Hindistan'ın güneyinde her yere uzak, küçük bir köye taşınmaya karar vererek hayatını devam ettirmiş. Yol yok, su şebekesi yok, kanalizasyon yok. Sridhar yaşadığı köyü anlatırken çok geniş pirinç tarlaları ve 4 ya da 5 sokağı var diyor. Yeşillikler içindeki köy, Çennai'nin 600 kilometre kadar güneyinde Tenkasi bölgesindeki sıra dağların eteklerinde. 2000'den az nüfuslu köyde asfalt yol olmadığı gibi çeşme suyu ya da kanalizasyon da yok. Elektrik bağlantısı da pek güvenilir değil. O yüzden Sridhar mazotlu jeneratör kullanmak zorunda kalıyor. Kısacası Silikon Vadisi ile hiçbir alakası yok burasının. Peki Sridhar bu koşullarda çalışmayı, şirketi yönetmeyi nasıl başarıyor? En önemli araç olan internet bağlantısı mevcut tabii. Sridhar, yüksek hızlı fiber optik internet bağlantısı almayı başararak çalışması için en önemli olan altyapıyı kurmuş bile. Tabii başarılı ve büyük bir şirketin patronu olmanın bazı avantajları var. Sridhar, esasen sadece çok büyük politik kararların alınışında bana geliyorlar. Şirket yeterince büyük olduğundan kararların çoğu yerel düzeyde, orada çalışanlar tarafından alınıyor diyor. Bir taraftan da kır yaşamının tadını çıkartıyor. Şirketin yöneticilerinden ya da danışmanlarından hiçbiri yakın yerlerde yaşamıyor. Sridhar yine de işleri yakından izlediğini ve işin içinde yer aldığını söylüyor. Hatta ekiplerden birinin başındayım. Programcılarla yakın ilişki içinde çalışıyor ve bazı gelişmiş teknoloji projelerinde yer alıyorum. Yazılım ekibi dünyanın dört bir yanına dağılmış mühendislerden oluşuyor diyor. Sridhar yakın zamanda inşa edilmiş iki odalı bir çiftlik evinde yaşıyor ve kır hayatının tadını çıkartıyor. Bu görselde gördüğünüz ev değil tabii ki. İşte bu ev.
Evinde havalandırma yok. Bir yere gideceği zaman araba değil, elektrikli çekçek ya da bisiklet kullanıyor. Sık sık da köy kahvesine giderek köy sakinleriyle sohbet ediyor. Sridhar, buradaki hayattan büyük zevk alıyorum. Bu köy ve çevre köylerden çok sayıda insan tanıdım diyor. Şu anda kot pantolon ve tişörtlü fakat bazen de Hindistan'daki erkeklerin çoğu gibi dhoti adı verilen bir tür şalvar giyiyor. Tanınıyor ama ünlü değil. Medyada sık sık görünmesi nedeniyle köy sakinlerinin çoğu onun kim olduğunu biliyor. Ama o ünlü olmadığında ısrarcı. Köyünün adının duyulmamasını istiyor. Çünkü insanların sırf bu yüzden buraya ziyaret etmeye başlamasını istemiyor. Sridhar, kırsal sosyal hayat tamamen farklı. İnsanların güzel arkadaşlıklar kurmaya zamanı var. Birisi sizi durup dururken evine yemeğe davet edebiliyor. Yakındaki komşu köye gittiğimde belki 10-15 kişiyle sohbet ettim diyor. Sridhar, hiçbir zaman gösteriş ve lüks hayat düşkünü bir insan olmadığını, bu yüzden de buraya taşındığında eski hayatını aramadığını anlatıyor. Hiç golf oynamadım. Hiçbir zaman çok sosyal değildim. İş için seyahat ediyordum. Ama şimdi bu tür şeylerin çoğu zaten görüntülü video bağlantısı yoluyla yapılıyor diyor. Sektöründeki son eğilimleri sosyal medyadan izliyor ve sosyal medyada ilginç insanları izlediğini, zihin açıcı sohbetler yaptığını söylüyor. Salgından önce uydu ofislerini açmış zaten. Koronavirüs salgını başlayınca dünyanın dört bir yanında ofisler kapanmak zorunda kaldı ve birçok kişi de evden çalışmaya başlamıştı. Bu sürecin sonunda birçok şirket salgın sona erse bile artık uzaktan çalışmayı düşünmeye başladı. Fakat Sridhar salgından çok önce uzaktan çalışma fikrini uygulamaya koymuş. Kendisi gibi birçok çalışanın da salgından önce uzaktan çalışmaya uyarlamış ve bunun sonucu olarak şimdi çok daha sürdürülebilir bir çalışma düzenleri olduğunu düşünüyor. Şirketi ZOHO, kırsal bir bölgedeki ilk ofisini bundan 10 yıl önce Hindistan'ın Tamil Nadu eyaletindeki Tenkasi'de açmış. O zamandan beri ZOHO, Hindistan'ın birçok farklı kırsal bölgesinde yaklaşık 30 uydu ofis oluşturmuş. Henüz yapılanmanın nereye doğru evrileceğini tam olarak anlamış değiliz ama kırsal bölgelerdeki bu ofislerin oluşturulmasına büyük yatırım yapıyoruz. Ayrıca internet araçlarında yatırım yapıyoruz diyor. Sridhar, çalışanlarının yalnızca %20 ile 30'unun sürekli evden çalışacağını ve kurdukları uydu ofislerin şirketin en büyük ofislerinin bulunduğu Çennai'de olmayacağını söylüyor. Böylece daha yerel düzeyde çalışanların sosyal etkileşim ve iletişim ihtiyacını karşılayacağını düşünüyor.
Nerede bir grup çalışanımız var, hemen oraya bir ofis kuruyoruz diyor. İnsanlar evden 1-2 gün çalışıp diğer günler ofise gelebiliyor. Sridhar, bir uydu ofiste ideal çalışan sayısının 100 olacağını da söylüyor. Peki neden bu köy? Sridhar, Hindistan'da doğmuş ve okul tatillerinde gittikleri anne babasının köyünde geçirdiği günleri özlemle anıyor. Okumak için ABD'ye gitmiş ama aslında hep bir gün Hindistan'da bir köyde yaşamanın hayalini kurmuş. Sonunda kararını verdiğinde çalışma arkadaşlarının şok geçirdiğini anlatıyor. Şirketin pazarlama ve müşteri deneyimi bölümü müdür yardımcısı Pravel Singh, aslında Sridhar hep uzaktan çalışıyordu. Kendisi Kaliforniya'dayken şirketin çalışanlarının %90'ı zaten Hindistan'ın Çennai bölgesindeydi diyor. Sridhar, köyünden Hindistan'daki çalışanları gibi Brezilya, ABD ve Singapur'daki çalışanlarıyla da yakın temasını sürdürüyor. Eğitim konusunda sıkıntılar da mevcut. Sridhar, Hindistan'da ve ABD'de işini kurmadan önce çok iyi okullarda eğitim görmüş. Fakat bugün eğitim sistemine yönelik sert eleştirileri var. Hindistan'da Madras'taki Teknoloji Enstitüsü'nü bitirip ardından ABD'deki Princeton Üniversitesi'nde master ve doktorasını yapan Sridhar, başarısının bu eğitimle hiçbir alakası olmadığını düşünüyor. Okullarda bağlamından koparılmış teorilerin henüz günlük hayatı yeterince çözememiş öğrencilere dayatıldığını söylüyor. Bu konudaki tutkulu görüşleri onu ZOHO okullarını açmaya yöneltmiş. Buralarda geleneksel eğitim ve öğretim yöntemleri kullanılmıyor. Bu okullardan ikisi Tamil Nadu eyaletinde ve Sridhar, Tenkasi bölgesindekini sık sık ziyaret ediyor. ZOHO okulları yazılım teknolojisi, idarecilik, tasarım, yaratıcı yazarlık gibi konularda 2 yıllık yoğunlaştırılmış programlar yürütüyor. Bu okullara girebilmek için 17 ile 20 yaş arasında olup en az 12 yıllık temel eğitimi görmüş olmanız şartı koşuluyor. Öğrencilere yemek ve aylık 149 dolar harçlık da veriliyor. Bu eğitimi biz programlama öğretiyoruz. Siz gerçek uygulamalar üretiyorsunuz. Bu iş yaparak öğrenmedir diye tanımlıyor. Sıvıların nasıl hareket ettiğinin teorisini bilmeden de harika bir muslukçu olabilirsiniz. Bilgisayar biliminin en derin prensiplerine hakim olmadan da iyi bir programcı olabilirsiniz. Bunu hatırlatmakta fayda var diyor. ZOHO okullarında yetişmiş 900 öğrenci şimdi Sridhar'ın şirketinde çalışıyor. Bu, Bill Gates ve Warren Buffett gibi sayılı bazı milyarderlerin hayır çalışmalarından farklı. Sridhar, Batı modelini taklit etmek niyetinde olmadığını söylüyor. Birçok şey yapıyor ama bunları yardım faaliyeti diye adlandırmıyoruz diyor. İnsanların iş becerilerini arttırmaya yatırım yaptığımızda aynı zamanda hem şirketin çıkarına hem de eğitilen kişiye yardımcı olan bir şey yapmış oluyoruz diyor. Peki siz böyle bir servet içerisinde su, kanalizasyon, elektriği olmayan bir köyde yaşayabilir miydiniz?